Samuray kılıcı ile poz verip tehditler savuran husumetli bir müşteki yüzünden, gencecik ve masum bir hanım avukat tutuklandı. Özkan Mamati, Adnan Oktar ve arkadaşlarına yapılan operasyonun ilk gününden beri, sosyal medyada ölüm tehditleri savuran, davanın baş husumetli müştekisidir. İstinaf Mahkemesi'nin verdiği bozma ve beraat kararıyla kumpası adeta paçavraya çevirmesinin ardından tekrar harekete geçmiştir. Kumpasın ortaya çıkmasıyla adeta deliye dönen bu husumetli müşteki, avukatı Eser Çömlekçioğlu ile birlikte yeni kumpaslar planlayarak, tamamen uydurma ve son derece kapsamlı bir iftirayla, gencecik masum bir hanım avukatı tutuklattı. Samuray kılıcı ile poz vererek sosyal medya hesaplarından tehditler savuran bir müştekinin, düzmece senaryo ve iftiraları yüzünden, sadece adaletin tecellisi için görevini ifa etmeye çalışan, mesleğinin bağrındaki genç bir avukat nasıl tutuklanabilir? Sırf Adnan Oktar'ın savunma hakkını elinden alarak beraatına engel olmak için her türlü çirkinliği yapan, hakimlere, memurlara hatta Sayın Cumhurbaşkanımıza dahi iftira atan bu kişilere karşı, devletimizin acilen tedbir alması son derece hayati bir konudur.